Dün iki tane videoya denk geldim YouTube'da. Kadınlar, yani müşteriler süpermarkette tuvalet kağıdı için kavga ediyorlar. Dünyanın dibinden, Yeni Zelanda'dan herkese selamlar arkadaşlar. Niye burada videoyu başlatıyorum? Şu yolcu gemisi yüzünden. Arkadaş bu. 2 gündür kendisi Auckland'da, bugün ayrılıyor. Burada 2, 4, 6, 7. sırada koronavirüsünden en çok etkilenen 7. sıradaki yani olay ne biliyor musunuz? Bir yolcu gemisi. Toplamda 696 tane vaka varmış. 245'i iyileşmiş. 445'i hala koronavirüsü taşıyor ve toplamda 6 ölü var bu yolcu gemisinde. Ve arkadaşlar 32'sinin de durumu kritik. Yani benim anlamadığım, böyle bir ortamda niye bir yolcu gemisine, niye bir cruise ship'e binersin? Sorgulanması gereken bir durum. Auckland'da araba sürmeyi bırakın, artık yaya olmak bile zor. İnşaatlar yüzünden, yol çalışmaları yüzünden. Çalışmalar sonunda inşallah yayalar daha fazla yer elde edecekler. İnşallah, yani ümidimiz o yönde. Ama çalışmaların daha bitmesine çok var. Gördüğünüz gibi insanlar sağda solda her yerde, herhangi bir sıkıntı yok. Hava gayet güzel. Yazın son günlerini yaşıyoruz diyebilirim. Şu aradan bir geçelim de. Hava sıcak ama sinir bozucu bir rüzgar var. Yani Yeni Zelanda'nın eksik olmazlarından biliyorsunuz. Rüzgar olmak zorunda. Burası bizim limanımız, vapur iskelemiz. Daha önceki videolarımı izleyenler zaten Auckland'da aşağı yukarı az biraz biliyorlar. Bakalım şu aradan da geçersek inşallah kazasız belasız, kafamıza bir şey düşmeden. <laughs> İyi, burası daha temiz gözüküyor. Artık Auckland'ın ana caddesine, Queen Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Bugün pazar yani, hani böyle aşırı bir kalabalık beklemeyin, zaten Auckland'da öyle bir kalabalık yok. Biliyorsunuz yine önceki videolarımdan her videomu çok böyle çılgınlar gibi dakikası dakikası izlediğinizi biliyorum. O yüzden yani onları referans gösteriyorum. Bakın burası da ana tren istasyonu. Britomart denilen alan. Ve burada yapılan inşaat çalışması.
Bakın Auckland'ın ilk underground rail line, yani metro diye tabir ettiğimiz olayı 2024'te geliyormuş arkadaşlar. Mesafe de bu şekilde. 3.45 Twin Tunnel diyor. Aha. 3.45. Bunun böyle 900 metre civarı bir şey biliyordum. Hadi bakalım inşallah. Bekliyoruz dört göz. Evet, ilk günler biraz panik oldu ama insanlar normal hayatını sürdürüyor şu anda burada. İşte burası da Auckland merkez. Hani bir pazar günü Auckland şehir merkezinde ne kadar insan olabilecekse o kadar insan var yani. Ve çevreden geçen insanlara baktığınız zaman herhangi öyle bir maske kullanan kimse de yok. Gördüğünüz gibi her şey gayet normal. Yoruldum. Şöyle bir 5 dakika duralım da size Yeni Zelanda'da korona ne alemde onu anlatayım. Biliyorsunuz geçen hafta videoyu yapmadan 2 gün önce ilk teşhis konulmuştu. Bugün 9. gün toplamda 5 kişide korona virüsü tespit edildi. Bunun haricinde hastanede çalışan 43 kişi izole edilmiş odalarda tutuluyor. Bunun sebebi ise sadece tedbir. Sadece 2 haftalık karantinaya alınmış durumdalar ama hiçbirisinde koronavirüsü tespit edilmiş durumda değil. 6. bir kişi vardı. 6. kişi semptomları gösteriyor ama gayet hafif geçiriyor hastalığı ve virüsten kurtuluyor. Herhangi bir sorun yok. Şu anda Yeni Zelanda'da toplamda 5 kişide koronavirüsü var arkadaşlar. İşler Avustralya'da çok enteresan gidiyor. Neden diye soracak olursanız Avustralya'da bir sebepten dolayı bilmiyorum. Nasıl bağdaştırmışlar korona ile tuvalet kağıdını. Arkadaşlar tuvalet kağıdı savaşları yaşanıyor Avustralya'da. Dün 2 tane videoya denk geldim YouTube'da. Kadınlar yani müşteriler süpermarkette tuvalet kağıdı için kavga ediyorlar.
There are calls for calm tonight, both from police and our nation's leaders, after a violent confrontation in a supermarket sparked by panic over the coronavirus.
Raflarda tuvalet kağıtları bitmiş. Bir analı kız, bir de tek bir kadın. İki taraf bunlar. Tuvalet kağıdı için saç saça baş başa girmişler. Birbirlerine vuruyorlar. İşte market güvenlik falan araya giriyor. İki tarafı da marketten atıyor. İki tarafta tuvalet kağıdı alamıyor. Ayrı mevzu. Polis falan çağırıyorlar. Orada video bitiyor yani. Ve başka bir videoda da orada Avustralyalı bir YouTube'da bir çocuk var. YouTube kanalı olan bir çocuk var. Çocuk işte hani geyik olsun diye tuvalet kağıdı reyonuna gidiyor. Orada böyle kapışma falan olduğu esnada diyor ki tuvalet kağıdı niye alıyorsunuz? Hani niye hınca hınç tuvalet kağıdı alıyorsunuz? Kullanmak için. Yahu diyor bu kadar tuvalet kağıdını ne yapacaksın? Yani enteresan bir şekilde Avustralya'da da insanlar aşırı derecede tuvalet kağıdını iyi gösteriyorlar. Koronavirüsüyle tuvalet kağıdını bağdaştırmak tamamen ayrı bir seviye yani. Avustralya'da bu arada yanılmıyorsam 75 koronavirüsü vakası şu anda söz konusu ya da toplamda 75 oldu. Kaçı iyileşti, kaçı iyileşmedi bilmiyorum açıkçası. Neyse, biz de burada marketlerde ilk zamanlar böyle 1-2 gün bir çılgınlık oldu demiştim ya. Hani böyle sıralar bilmem kuyruklar falan filan. Şu anda yok. Ama hala temizlik malzemelerine böyle bir yoğunluk var. Hani aşırı bir ilgi var. Şimdi sizi alacağım. Eve giderken bir markette duralım. Bakalım markette hangi ürünlerde böyle raflarda bir seyreklik var veya hangi ürünler raflarda yok. Onu hep birlikte görelim. Hadi gidelim. Marketimiz burası. Öyle kamerayı böyle apaçık bir şekilde tutamayacağım. Elimden gelen en iyi görüntüyü almaya çalışacağım. Hani öyle yasak masak muhabbeti yok da hani birisinden laf yemeyelim ya. Şöyle yalandan bir sepet alalım. Bir şey alacağımdan değil ama belki çay may alırım. Gayet normal gördüğünüz gibi. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Öyle bir kalabalık malabalık hiçbir şey yok. Bakın burada cipsler tükenmiş, çikolatalar tükenmiş. Bayağı bir kriz var yani. <laughs> Burada yine Selpak tarzı, Selpak mendil tarzı ürünlerde bir raflarda boşluk var. Tuvalet kağıtlarımızda Avustralya'nın aksine stok fazlalığımız var bile diyebilirim yani. Hani Avustralyalı arkadaşlara da buradan iletelim. Ya her şeyimiz tam diyebilirim ya. Tereyağlar, peynirler, yoğurtlar, hınca hınç dolu yani market. Bir sıkıntı görmüyorum ben. Sütler falan her şey okey ya. O ilk gündeki çılgınlıkta pirinçler, makarnalar falan her şey tükenmişti. Bakıyoruz makarnalar sıkıntı yok. Pirinçte de sıkıntı yok. Bütün ürünler yerli yerinde. Yiyecekte dediğim gibi kesinlikle bir sıkıntı yaşanmıyor. Yani yiyeceklerde zaten hiçbir şekilde sorun yok. Söylediğim gibi temizlik ürünlerinde sıkıntı vardı. Şimdi de oraya yana geçelim. Temizlik ürünlerine bakalım. Orada bir sıkıntı var mı?
Bence orada da büyük bir sıkıntı yoktur ama yine de bir gösterelim. Asıl olay orada zaten kopuyor. Bakın bir de şu ekmekleri Türk ekmeği diye satıyorlar. Bunun iki tanesini, iki paketini 5 dolara veriyor. Toplamda 8 tane ekmek yapıyor. Yani şu boyutta 8 ekmek. Burada dezenfektanlarda bir azalma söz konusu. Hatta 3-4 tane de bir şey var ama görebiliyorsunuz burada bir yoğunluk yaşanmış. El sabunları, şampuanlar da bu şekilde yani. Öyle aşırı dramatize edilebilecek bir durum yok yani. Yalan yok. Gördünüz yani ortam gayet normal. Markette birkaç eksik ürün var ama onun muadilleri var. Sadece alkol bazlı el temizleyici ürünler. Geçen videomda da söylediğim gibi 1,5-2 aydır zaten stoklarda bulunmuyor. Onun haricinde el sabunu bir markada yok, diğer üründe var. Tuvalet kağıdı bir markada yok, diğer üründe var ama stoklarda mevcut. Yani herhangi bir sıkıntı yok. O ilk zamanlardaki panik havası da mevcut değil zaten. O konuda Yeni Zelanda bence Yeni Zelanda vatandaşları şu anda durumu iyi idare ediyorlar diyebiliriz yani. Bu bariz bir şekilde gözüküyor. Sokaklarda insanlar normal hayatlarını devam ettiriyorlar. Öyle herhangi bir maske kullanımı yok. Evet, bir iki kişi kullanıyor ama bu da zaten her zaman olan şeyler. Hani hayat normal akışına devam ediyor. Üzerine organizasyonlar yapılıyor. Üzerine 33 bin kişinin katıldığı bir yarış yapıldı. Daha bugün bir sıkıntı yok. Yani belki de sadece 5 vaka olduğu için böyle serin kanlı devam ediyor diye düşünüyorum. Ama inşallah çoğalmaz. Yani dünyanın hiçbir yerinde artık çoğalmaz. İnşallah azalarak bu devam eder. Ne diyelim ya? Allah herkese, hani bundan etkilenen herkese şifa versin. En kısa zamanda sağlıklarına kavuşurlar diyorum. Allah benden video bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.